Örnek. Mesela şöyle burası D kadar olsun uzunluk. Bunun adı K, bunun adı L olsun. Sorumuz da şu olsun. Eşit boydaki K ve L çubuklarının genleşme katsayıları arasındaki ilişki nasıl olsun? Kim büyük olsun? L olsun şeklindedir. Tamam. Şöyle devam edeyim. K'nin sıcaklığını delta T kadar artırıp ondan sonra L'ninkini delta T kadar azalttığımızda aralarındaki uzaklık D1 oluyor. Yani bu D uzaklık şu an. Bu işlemi yaptığımız zaman D1 oluyormuş. Tamam mı? Bir de tersini yazalım. K'nin sıcaklığını delta T kadar Azaltıp L'ninkini delta T kadar şey yaptığımızda arttırdığımızda aralarındaki uzaklık D2 oluyor. Bu da D2 olmuş olsun. Ondan sonra D, D1 ve D2'yi karşılaştırınız. Hadi bakalım. Karşılaştırınız. Ne kadar uzun bir soru oldu böyle. Şimdi sevgili dostlar bak. Bu soruyu çözmek için düşünmek gerekiyor sadece. Düşünüyorum, o halde varım. Şimdi bak. Şöyle çizeyim bir ya. L, L bunlar aynı. Burası D idi aslında. Kastamonu, Lüleburgaz. L'nin şeyi büyük. Sen söyle kat sayısı büyük. L büyük K katsayı olarak. Şimdi çok değerli insanlar. K'nın sıcaklığını delta T kadar artırdığımda bir birim uzasa, bak bir birim. Bir birim uzasa, şöyle bir yazdım bak. Uyduruyorum yani. L'ninki de delta T kadar azalttığımız zaman o zaman kısalacak ama mesela iki birim kısalacak değil mi? Bak bu bir birim, iki birim dedim. Yani bir birimden fazla kısalacak. Hocam 1.2 olamaz mı? 1.3 olamaz mı deme, olur. Fazla kısaldığını gör diye söylüyorum. Peki bak düşün. Şu çizgileri düşün. Burası bu tarafa 1 giderken burası bu tarafa 2 giderse bu arası açılmış olmaz mı? Daha da büyümüş olmaz mı o ara uzunluk? İşte bunun adı D1'miş. Demek ki D1 D'den büyükmüş. Çaktın mı? Sevgili dostum. Herkes çaktı mı? Güzel. Devam ediyorum. Bir de ikinciyi düşünmek istiyorum. Şimdi yine K, L, burası yine D kadar. Şimdi ikincisinde de diyordu ki K'nın sıcaklığını azaltıyorsam bu sefer K ne olacak? Küçülecek. Ne kadar küçülecek yine? Bir birim küçülsün. Peki L ne yapacak? K küçüldü bak şuraya geldi. Burası bir birim büyüdü bak. L ne kadar büyüyecek? Çünkü L'yi de artıracağız. L mesela 2 birim büyüyecek. O zaman bu mesafe bu sefer daralmış olmadı mı? Kısalmış olmadı mı? Demek ki D de D2'den büyük olacakmış. Buradan çıkan netice sonucunda zaten netice sonuç demek. Şöyle bir cevabımız oldu sevgili arkadaşım.
Evet, hadi yaz. Okey. Örnek. Herkese örnek olsun bu soru. Şöyle bir grafik olsun. Sıcaklık. Bu ne olsun? Isı. Sıcaklık, ısı. Sonra da hani şöyle çizeyim. Bir tane de böyle çizeyim. Bunun adına ne diyeyim? Bunun adına bunu diyeyim. Zaten ya K, ya L, ya X, ya Y. Başka şansı yok. Şöyle de bir atışkan yapalım. Buna Q verelim, 0 verelim. Buna T verelim. 2, 3, T verelim. Okey mi? Okey, tamam. Evet. Soru geliyor dostum. Kütleleri sırasıyla 2M ve M olan X ve Y nelerinin sıvılarının grafiği verilmiştir diyorum. Grafiği verilmiştir dostum. Şimdi buna göre, neye göre? Buna göre Romalıların rakam ile 1. Simgesel göstermeyeceğim, yazacağım. X'in ısı sığası Y'ninkinden büyüktür. Büyüktür. 2 Roman şeyiyle X'in öz ısısı Y'ninkinden nedir? Küçüktür olsun. Ve number 3. X'in genleşme katsayısı Y'ninkinden büyüktür. Hangileri kesin doğrudur?
Hadi bakalım bir düşün, bana cevap ver. Haydi çözelim. Şimdi bakın. X için Q kadar ısı almış ve M'i neydi? 2M. C'sini bilmiyorum. Delta T'si 3 değişmiş. Bir de Y için kurgu yapalım. O da Q ısı almış. Kütlesi M'miş. Burada verilmiş. C'sini bilmiyorum. Onun da delta T'si 1T değişmiş. Gördünüz mü? Şimdi ısı sığası dediğimiz şey şuydu. Yani şuydu. Kimin ısı sığası daha büyük? Y'nin ısı sığası daha mı büyük? Görebildik mi? Bak şu denklemde. Şu çarpım zaten ısı sığası. Şu çarpım. Y'nin yanındaki değer daha küçük olduğu için buna göre demek ki Y'nin ısı sığası daha büyük bu matematiksel işlemde. O zaman X'in ısı sığası Y'den büyüktür. Yanlış oldu. Y'nin ısı sığası daha büyük. Peki C'leri çekelim. Burada C'yi çekersen kabaca söylüyorum 1 bölü 6'lı bir şey çıkacak. Burada çekersen 1 çıkacak. O zaman X'in öz ısısı yani C'si Y'den küçük mü? Bu doğru oldu. Peki ben bunların genleşme katsayılarını nasıl karşılaştıracağım? İlk hacimlerini, son hacimlerini biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman soru işareti koydum. Tamam mıyız? Anladık mı acaba? Örnek. Evet, bakalım şunu hatırlıyor musunuz? Buz olsun. Zaman. Evet. Evet sevgili dostum. Bunları da hatta 1, 2, 3 şeylerini verelim. Zaman aralıklarını verelim. Evet. Şimdi suya buz atılınca grafiği şekildeki gibi oluyor.
Evet. Buna göre 1 ne olsun? Suyun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecenin üstündedir diyeyim. 2 ne olsun 2? İkinci aralıkta efendim buzun sıcaklığı azalmaktadır. 3 ne diyelim? Denge sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Hangileri doğrudur? Evet. Hadi bakalım. Sevgili dostum, suya buz atıyoruz. Buzun kütlesinin grafiği. Bak, buz kütlesinde bir azalma gözlemliyorum. Lakin hemen başlamamış. Hemen başlamamış. Bunun anlamı neydi? Bunun anlamı şuydu. Buzun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecenin altında. Tamam mı? Yani buzun sıcaklığı sıfırın altında. Zaten erim olduğu için kesinlikle suyun ilk sıcaklığı 0 derecenin üstünde olmak zorunda. Bu kafadan doğru zaten. Yoksa buzu nasıl eritsin, değil mi? Evet. Peki, şimdi dikkat et. Buzun hepsi erimiş mi? Cevap veriyorum, hayır. Şurada kesilmiş erime. Demek ki son durum dengeye ulaşılmış, artık erime bitmiş. Son durumda hem buz var hem de su var. Su ve buzun dengede olduğu sıcaklık sıfırdı. Demek ki denge sıcaklığı 0 santigrat derece. Aha, bu da doğru. Devam edelim. 2 numaralı aralıktaki buzun sıcaklığı azalmakta diyor. 2 numarada buz ne yapıyor? İkinci aralıkta buz eriyor. Buz eriyor. Buz eriyor. Ne demek bu? Buz eriyor. Yani sıcaklığı sabit demek.
Erime sırasında yani hal değişimi sırasında sıcaklık değişmezdi hatırla. O zaman 2 numaramız yanlış oldu. Sevgili dostum. Anladın mı bir bak. Geçiyorum. Yazdık değil mi? Geçiyorum. Örnek. Evet. Buna şekil 1 diyeyim. Buna şekil 2 diyelim. Şimdi şöyle bir oo, bak. Gayet güzel olmuş. Hı. Bir isim çakalım bunlara. Ne olsun? X, Y, Z mi olsun? Evet. Şöyle diyelim. Sıcaklıkları TX, TY ve TZ olan metaller bir araya getirildikten bir süre sonra şekil 2'deki görünümü alıyorlar. İlk sıcaklıklarını karşılaştırınız. Evet, bu TX, TY, TZ sıcaklıklarımızı karşılaştırmak istiyoruz. Hadi bakalım. Bakalım. Şimdi dikkat ederseniz X'in boyunda bir kısalma, Z'nin boyunda da bir artma gözlemliyoruz. Yani X büzüşmüş aslında, Z genişlemiş, genleşmiş. Y ise olduğu yerde kalmış. Şimdi olduğu yerde kaldıysa demek ki Z'nin sıcaklığında bir değişim olmadı. Y'nin pardon. Olduğu yerde kalan Y'nin.
X küçüldüğü için ısı vermiş olması lazım ki küçülsün, hacmi küçülsün. Soğumuş olması lazım. Demek ki X küçüldüğü için diyorum. Küçüldüğü için ısı vermiş. Yani sıcaklığı azalmış. Z ise tam tersi. Şimdi bak, kim ısı verirdi? Sıcaklığı büyük olan madde ısı verirdi değil mi? O zaman demek ki X'in sıcaklığı Z'den fazlaymış ki ona ısı vermiş. Z de alınca bu ısıyı büyümüş. X de verince küçülmüş. Soğumuş, küçülmüş. Bu da ısınmış diyelim ki büyümüş. Y'ye ne olmuş Y'ye? Hani bana, hani bana demiş. Yani Y'ye hiçbir şey olmamış. Tamam mıyız? Dolayısıyla cevabımız bu. Denge sıcaklığı aslında Y'nin sıcaklık değeriymiş. Dikkat ederseniz. Çünkü denge sıcaklığı Y'nin sıcaklığından farklı olsa zaten aynı seviyeyi koruyamazdı. O da ya büyürdü ya küçüldü duruma göre. Tamam mıyız sevgili arkadaşlar?